Ben Batı Koleji Bilişim Teknolojileri Öğretmeni Emre Topaloğulları. Bu yıl geçen yıl olduğu gibi TÜBİTAK TEKNOFEST Liseler Arası İHA yarışmasına başvurularımızı tamamladık. Geçen yıl bir projeyle katıldığımız yarışmaya bu yıl okulumuz olarak 2 adet takımla başvurumuzu yaptık ve toplam 2700 takım arasından 110 takım arasına girerek okulumuzu ve Keşan'ımızı Teknofest'te temsil etmeye gidiyoruz.
Ben Arda Bekdüz, Batı İHA Team takım kaptanı, aynı zamanda İHA pilotuyum.
Ben Batuhan Aydemir, Batı İHA Team Elektrik Elektronik Aksamları sorumlusuyum.
Ben Kırlangıç İHA Team takım kaptanı Melih Şahin.
Ben Kırlangıç İHA Team Haberleşme Sistemleri Sorumlusu Sefer Toprak Turgutlugil.
Ben Kırlangıç İHA Team yedek pilotu Eren Uğurcan Bölgün.
Bu yıl Bursa'da yapılacak olan lise arası İHA yarışmasına katılacağımız, yarışmada kullanacağımız uçaklarımızdan bahsetmek istiyorum. Öncelikle Batı İHA Team takımımızla oluşturduğumuz uçağımızdaki ilk görevimiz uçağımızdan bir keşif ve imha robotu indirmektir. Bu görevi de bir paraşüt yardımıyla yapacağız. Öncelikle uçağımız havalanıp havada bir keşif uçuşu yapacak. Ardından gerekli olan bölgeye mekanizmasında bulunan, iç mekanizmasında bulunan casus robotumuzu paraşüt yardımıyla gerekli olan bölgeye indirecektir. Sonrasında bu bölgede kullanacağımız uzaktan kumanda yardımıyla keşif ve imha robotumuzu gerektiğinde casus işlemleri yapmak üzere, gerektiğinde ise yakalandığı gibi durumlarda ya da teröristler tarafından görüntülendiği gibi durumlarda kendini imha etme özelliğini aktif hale getireceğiz. İkinci projemiz Kırlangıç İHA Team'le ise yangın bölgelerine, ülkemizin genel problemi olan yangın bölgelerine İHA'mızla 2 adet yangın söndürme topunu içerisinde bulundurduğu İHA'mızla gidip yangın bölgelerine ulaştırmayı hedefliyoruz. Bu sayede yangınlar içerisinde bulunan küreler yardımıyla belli bir nebzede küçülmüş ve söndürülmüş olacaktır. Teknofest'in aslında bizden istediği öncelikle takım bilinci ve yenilik kavramı. Biz de bu yenilik kavramında bu yıl kendi görevlerimizi belirledik ve uçuşlarımızı ona göre planladık. Takım bilinci konusuna gelecek olursak öğrencilerimizin bu anlamda kazanacakları bizim için en önemli şey bir vizyon edinmeleri olacaktır. Yarışmaların dışında takımımız oraya gittiğinde orada tanıştığı mühendislerle, Türk Hava Kurumu pilotlarıyla, Gibi yani birçok önemli insanlarla tanışma fırsatı elde edecek. Bu sayede bizim için en önemli kazanım bu olacaktır.
Ben Batı İHA Tim haberleşme sistemleri sorumlusu, aynı zamanda yedek İHA pilotu Hasan Efe Balcı.
Ben Arda Bekdüz, Batı İHA Tim takım kaptanı, aynı zamanda İHA pilotuyum.
Ben Batuhan Aydemir, Batı İHA Tim elektrik elektronik aksamlar sorumlusuyum.
Ben KIRLANGIÇ İHA Tim takım kaptanı Melih Şahin.
Ben KIRLANGIÇ İHA Tim haberleşme sistemleri sorumlusu Sefer Toprak Turgutlugil.
Ben KIRLANGIÇ İHA Tim yedek pilotu Eren Uğurcan Müldür.
Ben KIRLANGIÇ İHA Tim danışman öğretmeni Can Kuttaş. Görmüş olduğunuz İHA'larımızın görevlerine baktığımızda ikisi de otonom şekilde, tam otonom şekilde çalışacak olup görevleri itibariyle KIRLANGIÇ İHA Tim'in ülkemizin genel problemi olan yangınlara karşı sarp kayalıklarda ulaşılamayan, araçlarla ulaşılamayan alanlarda etkili olmasını planlıyoruz. Yine aynı şekilde Batı İHA Tim takımının aracıyla da keşif yapmak istediğimiz bölgeye, alana insansız kara aracı indirme planı içerisindeyiz. Umarım takımlarımız bu sene başarılı olurlar. Teşekkür ederim.
İsmim Ömer Bekdüz. Model uçak öğretmeni, aynı zamanda milli takım sporcusuyum. Batı ailesine ait iki takıma da teknik danışmanlık yapmaktayım.